Sığınmacıların en popüler varış noktası olan Almanya bu akınla başa çıkmakta zorlanırken Başbakan Angela Merkel de ülkesinde eleştirilerin hedefinde. Sığınmacıların Avusturya'dan sonra Almanya'ya geçiş noktası olan Bavyera eyaletinde halk ve yöneticiler arasında hükümetin bu akıma bir dur demesi gerektiği fikri ağırlık kazanıyor. Sığınmacıların resmen kabul edilene kadar sınırdaki transit kamplarda veya Avusturya'da tutulması önerisi öne çıkıyor.
Sind keine deutsche Erfindung, sondern sie sind vorgesehen in einer Richtlinie der Europäischen Union. Und ich glaube, dass man angesichts der Situation, die wir haben, keine Möglichkeit von vornherein ausschließen soll, wenn es darum geht, besser zu unterscheiden zwischen den Menschen, die wir schützen wollen und schützen müssen, weil sie verfolgt werden, weil sie alles verloren haben, und den Menschen, die aus wirtschaftlichen Gründen kommen.
Transit bölgeyi Almanlar bulmadı. Bu Avrupa Birliği muktesebatı dahilinde planlanan bir durum. Karşı karşıya kaldığımız durum göz önüne alındığında kurtarmak istediğimiz insanlarla kurtarmak zorunda olduğumuz insanlar arasında seçim yapmamız gerektiğinde hiçbir olasılığı göz ardı etmemeliyiz. Bavyera eyaletinin Başbakanı Horst Seehofer kapasite sınırlarını aştıklarını belirterek göçü sınırlandırmak için önlemler almaya başlayacaklarını bildirdi. Seehofer, merkezi hükümeti bu akımı durdurmak için harekete geçmeye çağırırken gerekirse yasal yollara başvuracaklarını söyledi.